Güzel bir kulaklık önersene. Corsair Void Pro. Hafif. Hem sünger. Deri de değil. Terletmiyor.
İnşallah.
Hafif, kafayı acıtmıyor. Mikrofonu güzel.
Heyecan lazım, heyecan.
Yani bak Sezer kullanıyor.
Sakin.
Samet kullanıyor. Hilmi kullanıyor.
Valla ben çok memnunum abi.
Mehmet Akı kullanıyor.
Yani olumsuz yorum yapanlar var.
Ahmet Akpınar kullanıyor. Zorba kullanıyor.
Bence çok güzel.
Bir unuttuğum 4-5 kişi daha kullanıyor yani. Bozulsun yine Void Pro alırım.
Bir de yani o kadar komik markalarla kapıştırıyorlar ki bir de. <clears throat>
Güzel yani. Tam oyuncu şeyi.
Bırakır mıyım Allah aşkına?
Abi notebook aklında mı? Ya hiç sorma ya. İzledin değil mi videoyu? Notebook. <laughs> Videoda nasıl çıkıyor ama evet, bir de notebook'umuz var burada. Notebook. Notebook. <laughs> Bir çıkarıyorum notebook'u.
Aa.
<clears throat> Biliydim böyle olacağını.
Biliydim böyle olacağını. Hıyar çıktı.
<laughs>
<laughs>
Vay be, yılların marketi restoran olmuş. Ya biz hep market diyorduk. Millet çok bilmiş ya anasını satayım. Orası market değil, orası restoran. Biz de artık restoran diyoruz. Ne yapak, millet şey yapmasın, mutlu olsun millet diye. Yoksa biz oraya market diyorduk biliyorsunuz.
Yazık. Yazık millete yazık. Hangar'a da bakalım, oradan Jortingenstraße'ye gidelim. Gerçi lootlayalım mı daha?
Okey baba.
Lootlayalım.
Sıkıntı yok baba. Akalım.
Kafamıza göre abi.
Onu vuralım. Önümüzde. İleride de var bak. Lan ne yapıyor bu adam? Hele şükür ya.
Yat aşağı.
Adam şey gibi sağ sol sağ sol. Aha.
Arkadaşlar arkadaşlara.
Anam anam sağdan yiyorum.
Arabada. Sol araba.
<gasps> Samet sağdan yedim. Samet çok kötü yedim biraz sağdan. Şeyden 300'den.
Tamam abi, sen dikkat et. Sen dikkat et.
300'den nereden vurdu beni?
Evet, çimene yatmış abi. Çimene yatmış.
Samet o bize mi geliyor? Salak ya. Nerede o? Mal.
Arkadaşı arazide abi. Bombam var mı?
Abi. Ay dur. Var.
Fırlat abi. Fırlat karşıya.
Dur sis de atayım. Bizi göremesin. Samet burada bug var ya. Ağaç bir kayboluyor bir geliyor.
Allah Allah. Sen loot'unu yap abi.
O adam hayatta ha, ölmedi o.
Biliyorum biliyorum, burada yere yattılar bunlar.
Kaç kişi?
Arkadaşı da buraya kadar süründü. İki kişi var şu anda.
Yukarıda yukarıda öldü. Ama o değil, başkası.
Ne? Tam onlar aşağıda abi. Şu ağacın arkasında falanlardır onlar. Ya da kayanın arkasında. Biri ölmüş burada. Diğeri hala yılanlıyor olabilir, haberin olsun abi. Görelim. Ha?
Yoksa yukarı mı çıktı o?
Sen bilirsin.
Benim öldürdüğüm müydü yoksa?
Şuradaki ağacın birinin arkasında o ya da yılanlıyor abi.
Yok baba, görürdük ya, görürdük görürdük.
Yatalak ya. Vallahi yatalak hasta olacaklar yani.
Bence o yukarı çıkmış, öldürdüm ben onu. Direkt öldü.
He. Tamam, elimize sağlık.
Oo. Ta şuradan yukarı çıkmış o. Ben smoke atınca.
Elimize sağlık abi.
Güzeldi güzeldi. Sen bunu mu istiyorsun yani böyle?
Evet.
Abi sürekli böyle olunca da yoruluyoruz.
Daha eğlenceli değil mi abi?
Ya öyle de.
Yok yok, ne yorulmaz.
Yalnız Emre abi bug'dan faydalandın ha.
Yo, ağacın arkasından ben adam vurmadım ki, çıktım da vurdum.
Oo, banlanmadık mı peki?
Yok şey, araba senin üstünden geçti.
Hatta
Yani ölmen gerekirken ölmeden adamı vurdun ama.
Oh temizim vallahi.
he, adamı vurdum, öyle araba üstünden geçti.
Efsaneydi.
Samet kaldırdı beni.
Aynen.
Aha, M24 mü?
Ne?
Aldım. Mermisi yok ama.
Abi 6x 6x var mı bunlarda ya?
Mermisi yok. Baba al sana ben 4x vereyim.
Tamam yokmuş demek. Emre abi bugün beni dinlemiyor ya. Ha yo. Ha sende var mı 6x?
3x var bende. 3x kullanıyorum.
E sen niye 4x'i kullanmıyorsun manyak?
Sen kullan diye. Sen benim canımsın ya.
E tamam. Abi ya. Ya şapşik. Gel bir sarılayım.
Ya dur lan dur al. Nerede? Al. Niye yapmıyor?
Ne?
Dans şeyine bastım. Niye olmuyor? Al. Ha dur, şimdi yapacak herhalde.
Etmiyor şu an.
Hah, yaptı.
Ay. Hadi gidelim.
Al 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 gel. Oğlum bu niye silah mı bırakacağız acaba? Çekil bakayım. Bak bir de bu var. Bak oğlum bir de bak, dur daha dur, bu ne ki?
Hele. Hareketlere bak.
Al. Al al.
3 Allah Allah, hareketlere hele.
Tabi oğlum. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Dur şu silahların yerine. Ha, ikisi de seriymiş bunların. Tamam.
Hoş geldiniz arkadaşlar, eyvallah. Hadi gidelim abi. Şu drop var ileride, drop.
Hadi gidiyoruz. Şu salağı da yiyek ya bence.
Şu drop'a bakalım abi. Ha, olur yiyelim.
Nerede bu mal?
Hani bana hani bana demiş.
Burada bir yerdeydi o.
Bulamazsak kaderden. Hadi gidelim.
Bulamadık. Drop'a doğru mu gidek diyorsun?
Yiğit hoş geldin kardeşim. Eyvallah, sağ olasın. Evet abi.
8 kişi kalmış bizden hariç. Aa böyle çok güzel oldu. Monitör çok yaklaştı bana küçük masada. Çok iyi oldu ya. Öbür türlü böyle içine giriyordum.
Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu.
Çatışmadayken ekrana kafayı sokmadım değil mi Emre? Normal bu pozisyonda çatıştım yani.
Yani.
Abi buraya dikkat edelim. Biz hariç 8 adam var.
Temiz bence ya.
Yok 2 adam var. 8 leş var bu arada. Hadi bakayım eyvallah.
3 çanta var mı sende?
3 çanta yok. Ya önemli değil zaten, maç sonu geldi.
Var orada.
Maç sonu geldi babali.
Arkadaşlar Samet'e de verdik dürbünün hepsini. <laughs>
Kardeşim veriyorsun lafını yapma bari. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Ya iyi yavrum. Kimlerle yola çıkıyoruz?
Davut TR.
Kimlerle silah arkadaşlığı yapıyoruz?
Şu anda alım gözükmüyor baba. Olursa duyuru geçer arkadaşlar. Gel gel yanıma gel.
Drop'a baktın mı çiçeğim bebeğim? Her şeyim, böceğim.
Baktım 3 seviye çanta var. Ona drop'a uğra gel yanıma.
Tamam. Tamam abim.
Ekiple Among Us gelsin. Ya Among Us çok oynayak dedim ben bizimkilere. Öyle vakit olmadı, denk gelmedi. Öyle iki oynadık kaldı. AUG almadım çünkü Scarlet ve M416'm var.
Büyük harflerle yaz kral.
AUG'a gerek duymadım. Aslında alsam olur muydu bilmiyorum. Buraya girmişler. Gel biz çatıya çıkalım. Abi ligin nedir acaba? Ben lig mik bilmiyorum baba. Hiç umurumda da değil.
Platin platin.
Hiç bakmıyorum da. Girip oynayıp çıkıyorum. Adam geliyor. Araba 265. İki tane araba oldu. Geziyor bunlar baba şu tarafta.
265.
Geziyorlar. İki şey galiba bunlar.
Sen ben de yanına geleyim abim senin.
Squad.
Ne olur ne olmaz düşersin falan.
Gittiler baba, şu tarafa gittiler.
Ne yapalım peki, biz hareketlenelim mi?
Drop'a doğru gidiyorlar bence.
Aa drop'a gidelim. Biz de drop'a gidelim abi.
Onlar drop'a gittiler. 4 kişi olma ihtimalleri %99.
Tamam tamam gidip öldürelim hadi.
Kaçmış? 140, 150. Oğlum gittiler bile adamlar lan.
Tam aracımızı alalım arkalarız abi çoktan.
Ama alan dışı orası bak.
O zaman bekleyelim abi.
Baba biz bence buradan ayrılmayalım.
Tamam onlar... He la biz alandayız. Onlar... Yo onlar da alan içi.
He? He, alan içiymiş lan.
Tamam tamam gel biz bekleyelim burada gel. Gel gel abi sen. Anladım ben seni, gidesin yok. Korktun mu ne yaptın sen böyle böyle değildin ya sen değiştin abi ya.
Gel lan gel. Yok lan ne korkacağım gel.
Heh.
Bizde korku yok baba. Canım çayım soğudu ya. Bir altını yaksana.
Şey Emre abi nasıl gaza getirilir? Arkadaşlar bunlar taktikler hep bunları not alın.
Hı?
Ha?
He. Bir de yiyecek bir şey var mı ya? Midem şey yaptı çaydan.
Ha.
Pasta masta. O pastalar vardı ya Muhammed Emin'in yolladığı.
Bu ne kızım, lokum mu?
Muhammed Emin'in hediyesini şey yap. Getir de yiyeyim Muhammed Emin'in.
Ver bakayım. Nasılmış tadı?
Muhammed Emin'i yiyeyim.
Muhammed Emin burada mı? Odada mısın lan?
Bilmiyorum ki.
Yok yok.
Bin lan.
Öyle lanlı lunlu konuşmazsan takım arkadaşınla abi sevinirim gene.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Arkadaşlar ölürsek sorumlusu Samet'tir.
Özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Hayır öyle bir şey yok.
Şurada duracağım ona göre sesimizi duymasınlar diye yaya gideceğiz, tamam mı?
İstemiyorum ben. Hayır. Ben duracağım. Tamam olur. Ben gitmeyek dedim. Vallahi ben dedim.
Sağdan gidelim.
Sağdan geldim.
Her an karşımıza çıkabilirler.
Arkadaşlar sağdan gittik. Sorumlusu Emre abidir. Haberiniz olsun. Ben soldan gidecektim.
Yemişler bence.
Baba bırakırlar mı kurban olduğum sen?
Ya da buraya bir yere pustular.
Ey yavrum. Bana kalırsa da durar. Aşağıda evler var.
Aa, bir tane daha loot var burada.
Ana! Tövbe estağfurullah.
Bilal Baba gelmiş. Bilal Baba. Baba. 50 lira atmış. Desteklerin için teşekkür ederim Bilal Baba. Baba merhaba demiş. İyi yayınlar. Samet Baba'ya da selamlar, seviliyorsunuz demiş.
Abi selamlar.
Eyvallah Bilal Baba.
Selamlar, saygılar efendim. Çok sağ olun.
Anlatsana Samet şeyi.
Hoş gelmişsiniz. Abi neyi?
Bugün çıktı ya daha şeye, Streamlabs'e.
Ha evet. Daha iyi, daha iyi, daha bugün düştü sisteme Bilal Baba.
Aha!
Daha bugün. O gün geçen günkü bağış. Orada da drop var. Yedik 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 yedik. Boku yedik.
Samet saklanır mısın?
Saklandım abim. Sen gösterme kendini. Gösterme, bir can basayım abim. Emre abi açılma. Gitme.
Yapacak bir şey yok. Sen dedin buraya gelek diye.
Geliyorum. Bekle. La baba.
Uçağın sesinden faydalanacağım.
Geldim. Geldim. Çıktık yere. Bir çıktık yere.
Öldü biri. Başka yerden sıkıyorlar Samet. Sana doğru geliyorum. <gasps> Ay, ay, ay. Samet. Sana doğru geliyorum.
Öldü. Sana sıkan öldü. Sana sıkan öldü.
Emin misin? Emin misin?
Evet.
Ay anneciğim.
Evet, düştü yere.
İşte Bilal Baba bugün düştü daha sistemine, bugün görebildi.
Oğlum bu nasıl heyecan? Aynen. Aynen öyle babali.
Aa, Bilal Baba ölüyoruz Bilal Baba. Nerede sıktılar?
Gösterme kendini.
Samet gel. Samet bana gel. Bak Samet beni dinle, bana gel. Çabuk bana gel. Çabuk.
Geleceğim. Geldim.
Çabuk bana gel. Samet.
Geldim abi.
Ben yattım. Sen de yat. Sıkıyorlar değil mi?
Ben ağacın arkasındayım. Evet, sıkıyorlar abi, sıkıyorlar.
Nereden? Onu bir tespit edelim.
Da göremiyorum nereden sıktığını babali.
Ya ne zaman Bilal Baba desem çatışmaya giriyoruz ya. Bilal Baba ne kadar uğurlusun ya.
Uğurlu geliyor. En sevdiğim. Kral her zaman gel, her zaman gel. Emre abiye kalksa araba.
Aha. Samet. Aa!
Düştüm ben, düştüm ben. Düştüm ben, onları bitir abi. Bitir. Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşının yanında.
Güzel. Drop'ta bir tanesi.
Kim kaldırıyor arkadaşını?
Bir tane drop'ta. Düşmüş ama drop'taki yere yatıyor. Arkandan buggy geldi galiba senin.
Neredesin Samet?
Ağacın arkasındayım abi. Abi sen ne yaptın?
Bekle Samet. Bekle Samet. Baba biz de böyle biliyorsun.
Sen ne yaptın?
Sen rahat ol. Gerisini Emre Baba'ya bırak. Ben sana her bak şifreli kelime bu ya. Sen rahat ol. Emre Baba burada.
Baba yok ediyorsun.
Sıkıntı yok baba ya. Fulle canı. Şimdi nereden geldi en son ateş? 80 tarafında drop düşmüş.
Abi sen ne yaptın?
Oradan bir çatışma sesi duydum ben.
Evet. Evet. Evet aşağıdan gidelim gel abi.
Tamam, şimdi namlu ısındı biraz.
Baba soğutalım gel gel aşağıda gel.
Baba mermileri topladım biraz şöyle en iyisinden.
Adam yok etti. Bırak baba hoş geldin. Eyvallah.
Doğan ne zaman bak bir al diyorum çatışma. Bir al çatışma. Bir al.
<laughs>
Adam nasıl uğurlu geldiyse arkadaş.
Hep gelsin, hep gelsin, hep gelsin.
Baba sen vallahi hep gel. Sen gelene kadar çatışma yoktu. Samet.
Abim kulübede olma ihtimali.
Bunlar saklanmış galiba.
Son bir, son bir, son bir, son bir.
Son bir mi? O zaman dur. Red Dot çekeyim, Red Dot.
Ha, son bir.
Holoymuş lan bu da.
Ah solda. Yok sen misin? Tamam özür dilerim. Ben çok panik yaptım. Ne oluyor?
Yo yo sıkıntı yok baba. Nasıl serdim adamları yere ama?
Aa, fenaydı. Çok iyiydi yani.
Chat nasıldı chat? Efsaneydi değil mi? O var ya bence 10 kişi öldürdüğümü gördü burada yere serdim 100 kişiyi. Kaçıyor şu anda.
Baba seni izliyorum. Bir sağa sıkıyorum, bir sola sıkıyorum. Bir arkadakine sıkıyorum böyle.
He.
Helal valla.
Ekip e-spor.
Gel gel.
Baba adam oyuncu. Anlatabiliyor muyum Berk?
Alan küçülüyor. Adam burada bir yerde ama nerede? Şurada yılanlıyor mu? Evet gördüm Samet.
Gördüm.
Öl lan artık.
Yatalak. Yatalak. Yere yatmış.
11 leş.
4 leş bende de.
Abi M416 kullanmayacağım ya, çok sekiyor.
Helal abi bu arada. Tebrik ederim.
Ya da şeyi yoktu, tutamaç mı yoktu acaba?
Ne kullanacaksın? Dikey takacaksın. Tok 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 aşağı basacak onu.
Takamadık herhalde, bilmiyorum ki.
Aynen.
Evet Türkçe yapalım hadi arkadaşlar. Bu da Muhammed Emin'in hediyesi. Bak görüyor musunuz mu? Çiçek gibi kek.